Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en sancak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımın sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milli eğitimin istiklal. Ben ezelden beri hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım. Kükremiş sel gibiyim ben de bir çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırh duvar. Bin iman dolu göğsüm gibi serhat duvar. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir iman boğar medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın. Sana vaat ettiği günler hakkın, kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diye geçme. Tanı, düşün, altındaki binlerce kefensiz yatanı. İncitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda. Feda fışkıracak toprağı sıksan dahi da. Etmesin tek vatanından beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin babadiğimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar şehadetlerin dinin temeli. Ebedi yurdum üstünde benim inlemeli. O zaman vecd ile secde eder varsa taşım, her cihandan ilahi boşalıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhum hicretten gibi yerden naşım. O zaman arşa diğer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok ırkına yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milli eğitimin istiklal.
Aferin.